Kimse de bizden Türk Silahlı Kuvvetleri içinde cadı avı gibi bir faaliyet yapmamızı da kesinlikle beklemesin.
Soru Albay Dursun Çiçek'e yönelik Genelkurmay Başkanlığı'nın bir tasarrufu olup olmayacağıydı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral İlker Başbuğ bu yanıtı vermişti. Bu yanıttan sonra tartışmalar nedeniyle gözler yine de Yüksek Askeri Şura'ya çevrildi. İrtica ile mücadele eylem planının altında imzası olduğu iddia edilen Albay Dursun Çiçek terfi listesinde yoktu. Olmaması da zaten doğaldı. Nedenini Genelkurmay Başkanlığı bir ilke imza atarak açıkladı. Yüksek Askeri Şura kararlarının ardından internet sitesine yazılı bir açıklama koydu. Dursun Çiçek'in terfisi için zaten boş bir deniz piyade amirallik kadrosunun bulunmadığı duyuruldu ve konu şurada değerlendirilmemiştir denildi.
Şimdi hakkında o ithamlar yapılan albay aynı görevini sürdürüyor. Ve bir yıl daha görevine devam etmesi gerektiğini şura karara bağladı. Görevinin başında. Ne oldu arkadaşlar? Başbakan Türkiye'yi neye dayanarak ayağa kaldırmak istedi?
Şura kararlarında Albay Dursun Çiçek yer almadı ama Çiçek'le birlikte Ergenekon soruşturması kapsamında ifade veren 8 albaydan biri Deniz Kurmay Albay Levent Görgeç terfi ettirildi, Tuğamiralliğe yükseltildi. 4 gün süren şurada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yeni komuta kademesi de belli oldu. Harp Akademileri Komutanı Orgeneral Hasan Aksay Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na, Donanma Komutanı Oramiral Eşref Uğur Yiğit Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na getirildi. Orgeneral Aslan Güner artık Genelkurmay 2. Başkanı, Orgeneral Hasan Iğsız ise 1. Ordu Komutanlığı görevini üstlendi. İki Karacı Korgeneral Orgeneralliğe yükseltildi. 7. Kolordu Komutanı Korgeneral Bekir Kalyoncu Orgeneral oldu. Kara Kuvvetleri Komutanlığı Kurmay Başkanlığı'na getirildi. Genelkurmay Genel Plan ve Prensipler Başkanlığı görevini yürüten Korgeneral Hüseyin Nusret Taşdeler de Orgeneralliğe yükseltilerek Harp Akademileri Komutanlığı görevini üstlendi. Şuradaki önemli bir karar da Orgeneral sayısının 15'e yükseltilmesi oldu. Eskişehir'deki 1. Hava Kuvvet Komutanı Korgeneral Bilgin Balanlı Orgeneralliğe yükseltilerek yeni oluşturulan Genelkurmay 2. Başkan Yardımcılığına atandı. Şurada 3 personelin de irticai görüşleri benimsediği gerekçesiyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ayrılmasına karar verildi. Bu ihraç kararına Başbakan Erdoğan ve Milli Savunma Bakanı Vecdi Gönül şerh koydu.